Aşık oldun.
Aa, hayır.
Evet. Bence öyle.
La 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 la.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Spike'ı sevmiyorum ya, böyle kafasını böyle koparmak istiyorum gördüğümde, görüyor musunuz?
Çok O P değil mi yıldız gücü?
Ya Spike böyle şey karakteri böyle. E, vuruyorsun kendi, kendinden her tarafı değiyor. Nasıl anlatacağım ya?
Unutursun içim ya.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gelecek abi. Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak yani.
Как я вижу Эль Примо. Как видит робот.
Я тебя топориком.
İşte geliyor özel harekat.
Ya senin de bu hayatın
Susmaz gönlümün yarası.
Yirmi gidiyorum. Yirmi gidiyorum. Yirmi gidiyorum.
Benim babam bir polis.
Ne yapayım? Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Балдеж.
Bağlıyor. Bağlıyor.
Benim saçımı kim kesti?
Böyle kesersen inşallah gözüme diken sıçramaz, inşallah gözüme diken sıçramaz, inşallah gözüme diken sıçramaz. Kesiyorum. Oha, içinde su var lan bunun. Aha. Oğlum salataya benziyor yalnız, biliyor musunuz?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Bir dakika, Lord Enzel oyunda yok ki. Ne yapabilirim? Buldum, sevdiklerini öldüreceğim.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Yazıklar olsun.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun, hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up.
Ben de bundan.
Var mı? Yoktur ki. <laughs> Nereden alacak ayol?
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Molly rocks in my green tea.
Hey! What?
Завяжи глаза, покрепче не бойся. Там буря вокруг на нас ничего не спросит. Давай говорить о чем-то серьезном. Давай этот дым мы пустим прямо в воздух, куда несет дым.
Hemen oyuna para yatırmam lazım.
Bana para ver, bana para ver. Efsane, Piper oyundaki en güzel efsanevi kızlardan bir tanesi. Çok güzel bir kız.
Emir Emir seninki seni aldatıyor oğlum.
Ne yapayım?
Elimden tutun artık, tutun ki düzeleyim. Sonumu göremeden devirmek üzereyim.
Dost dediğim adama çileyli.
Ne yapayım?
A R D kırk üç sağa çek. Teşekkürler A R D kırk üç.
Anka.
Bir Emir senin seni aldatıyor oğlum.
Kurumuş. Sude mi Sude Naz mı?
Sude.
Kurumuş. Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan.
Kurumuş. Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Kurumuş boğazım bekliyorlar yol
Senin kardeşim, tebrik ediyorum. Kazanan sensin. Ödülün, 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 ödülün. Hiçbir şey.
O piti piti herkes gibi o da gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece seni kurgu.
Bu ne abi? Çok güzel olmuş. Rezas! Rezas! Rezas kalp! Çok güzel.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Sende bundan var mı? Yoktur ki.
Kolay gelsin abi. Bir tane matematik soru bankası alacaktım. Hoş geldin kardeşim. Hangi yayından vereyim? Karekök yayıncılık olsun abi. Şöyle bırakıyorum parasını. Buyur kardeşim, şöyle vereyim kitabını. Kardeşim kasada hiç bozukluk kalmamış da ben sana şöyle bir tane okuma kitabı versem olur mu? Ben de böyle ödeyeyim o zaman amına koyayım.
Havasına, suyuna, taşına, top.
Alihan ne yapıyorsun? Yemek yiyorum baba. Yemek yiyorsun. Evet. Zaten bütün gün yaptığın tek şey oturup yemek yemek. Hiç bir şey yaptığın yok. Anca oturuyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Bak Alihan, bu son uyarım. Ya bu toprağa biçeceksin ya da bu diyardan çekip gideceksin. Selamlar ev halkı. Sen kimsin lan? Baba ben senin oğlunum. Ne işin var benim evimde? Baba ben senin oğlunum, oğlun. Ortanca olan. Aa tamam, şimdi oldu. Sen Eren'in arkadaşısın. Eren! Şş, oğlum gel arkadaşını al. Burada bekliyor çocuk. Geldim baba. Baba bir de ben sana şey diyeceğim ya. Ben senin bana verdiğin okul taksi için olan bin beş yüz T L'yi Brawl Stars arkadaşlarıma mega kutu ısmarladım. Bilgin olsun ya. Üzülme Eren'cim. Herkes hata yapabilir oğlum. Ben de yaptım zamanında.
Sevdiğim bir tane söz var, ne biliyor musun? Bak, Allah'a güvenirsen yol alırsın, insanlara güvenirsen yolda kalırsın.
Deme beni bağışla, uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Sayfalar ağlıyor yazdıklarımı, harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen.
Buna da yasak. Buna da yasak. Bu on dokuz yaşında, on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. Ha, bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal.
En ödeyeceği fecirleri tehdit ederseniz, bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil, cennet otuz altı olur.
In.
Breathe out.
Wow, you are so awesome.
Can't touch this.
Your soul is mine.
Unutulduk bak neye, dönüşü yoktur diye. Abi bu yastık ne kadar? altı yüz altmış altı lira. O kadar pahalı mı mıymış abi? Bakayım bende kaç lira var abi? bir lira var abi. Yastığı bırak, defol git. Tamam abi.
I have an idea.
What's your idea?
You should be.
I'm not gonna be merciful.
Should be.
İçimde biten gonca gülenle eyleme.
üç, iki, bir. iki bin on yediye girdik lan. üç, iki, bir. iki bin on sekize girdik lan. üç, iki, bir. iki bin on dokuza girdik lan. bir, bir.
Lil Tape two Beach Crabs for Media. Kurim.
Ben Pınar Gültekin, reddediyoruz, öldürüyorsunuz. Ben Emine Bulut, boşanıyoruz, öldürüyorsunuz. Ben Ceren Özdemir, eve gidiyoruz, öldürüyorsunuz. Ben Özge Can Aslan, dışarı çıkıyoruz, öldürüyorsunuz.
Ben Kadir Şeker. Engellemek istiyoruz, cezasını biz çekiyoruz. Adalet kanunlarda yazmaz. Adalet insanın vicdanıdır, yüreğidir adalet.
Adalet istiyoruz, ölmek istemiyoruz.
Penceresiz kaldım.
Oh yeah, oh yeah. And I can't wait till we can break apart the
Играю один на один против нуба. Он нуб затащил очередного нуба.
When she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Aucun cabrón ne m'a touché. À part toi, caballero, non, personne ne m'a touché. La cocaïne, cocaïne.
Stranger.
Go, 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 go! Be cool. Give me some sugar.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.